Mantar avımız tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Şöyle çayır mantarı, çimen mantarı. Dostlarım buradaki kıstas şu bu mantarda. Altı pembe olacak, beyaz olmayacak şu şekilde. Bakın ne kadar güzel bir örnek, taze. Ve şu şekilde bir yerine şu sapı sararmıyorsa kestiğimiz yer veyahut da şurayı yaralayabilirsiniz, şöyle tırnaklayabilirsiniz. Sararmıyorsa bu yenilebilir mantar. Eğer sararıyorsa dikkat edeceğiz. Şu şekilde sepeti bıraktım. Birkaç tane de şurada var. Onları da keseceğim şimdi. Ali Ustam'la bakınmaya devam ediyoruz. Sepetimizin durumu bu. Ali Usta gezmeye devam ediyor, bulmaya devam ediyor. Meramızı da göstereyim sizlere. Meramız da bu. Aramaya devam. Bu mantar avımızda geldiğimiz meralar biraz zayıf geçiyor dostlar. Mantar avımız ama şöyle güzelliklerle karşılaşabiliyoruz. Doğanın içindeyiz. Şunun ismini, sizin yöredeki ismi nedir? Yazarsanız sevinirim. Bizim buralarda çok yani e, denk gelebiliyor. Şu güzellikler denk gelebiliyor. Şunları çekmek istedim sizlere. Mantar denk geldikçe sizlere göstermeye çalışacağım. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın dostlar. Maşallah mosmor, çok güzeller. Şöyle onları da göstermek istedim sizlere. Sanki ekilmiş gibi. Daha önceki videomda da gösterdim. Şöyle meramızı da gösterdikten sonra aramaya devam edelim. Bizler buldukça sizlere göstermeye devam ederiz.